Vay, bu benim en sevdiğim.
Ha, güzel.
<laughs> Bunu daha önce görmüştüm Instagram'dan.
Aa, ay, yaratıcı aslında. Ee...
Yani gayet rahat ve profesyonel yani. Şöyle bir sıkıntı var abi. Neyse ona gelene kadar boş ver ya. Hiç.
Evet, geliştirilebilir çünkü. Çok kötü ama iyi bir sanatçı girse çok net düzeltir onu.
<laughs> Çok iyi. Gerçekten yani inanılmaz. Adı da yazıyor. Keşke sadece adını yazsaymış. Hani böyle siyah bir isim yazardı burada.
<laughs> Oğlum çok komik bunlar. Çok çirkin. Ne diyeceğim? Çok çirkin de demek istemiyorum.
Gayet iyi. Mesela herhangi bir masada biri bunu açıp gösterse baya okey yani. Yaşanılabilir bir dövme. <laughs>
<laughs> Gözlerdeki ışık, gölgelendirmeler inanılmaz bir eser gerçekten. Bayıldım.